Geldi. Dünden bu yana bu kadar olmuşlar. Dün baktığımda bir şey yoktu. Şurada küçük yeni pinler de oluşmakta. Burada gördüğünüz gibi daha bu arada da var, görünmüyor. Günlük sulama yaptım. Su püskürttüm. Ortalara delik açtım. Günlük su dolduruyorum. Artık kütükleri günlük sulamayı bıraktım. Bunlarda da yeni yeni belirtiler var fakat daha pinler gelmedi. Bugün yarın da onlarda da gelmeye başlayacak. İnternette <clears throat> videolar çok fakat bilgi pek az. Gördüğünüz gibi oda sıcaklığı on altı nokta sekiz, nem yüzde yetmiş yedi. Bugünlerde biraz fazla havalandırdım. Ondan dolayı nem düşük gözüküyor. Birkaç gün sonra pinler çoğalınca yeni bir video çekeceğim. Değerli arkadaşlar, şimdilik durum bu. Bir ay sonra ilk pinler görüldü. Ocağın yirmisinde kütükleri poşete koymuştum. otuz Şubat'ta çıkardık. Bugün bir Nisan. Demek ki bir ay içinde pin geldi. Bu kütükte bir hayli pin gözüküyor fakat küçük olduğu için seçilmiyor. Birkaç gün sonra daha etraflı bir video yayınlarım. Gördüğünüz gibi burada on tane saydım var. Burada da otuza yakın. Bakalım büyümesi nasıl olacak. Şu arada da var fakat seçilmiyor.
Daha ileri zamanda başarılı olursa büyük bir yere geçeceğim. Orada kütükleri çoğaltmayı düşünüyorum. Zaten işimiz ağaç kesmek, kereste. Ondan artan par kütükleri getirip misal aşılayacağım. İnşallah nasip, nasip olursa. Gördüğünüz gibi durum bu arkadaşlar. Sabahtan bu yana bayağı bir gelişme gösterdi. Yarın nasıl olur? Bakalım durumuna. Burada da yeni pinler var fakat çok küçük olduğu için belli olmuyor. Bunlar da yarın belli eder kendini. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.